Herkese selamlar dostlar. Bugün sizlerle K Y C nedir, neden önemlidir, Bitcoin borsalarına ve airdroplara kimlik belge, kimlik be-, bilgilerimi vermek doğru mu, güvenli mi? Hani bu kimlik bilgileri başkalarına satılır mı? Sizlere bu konulardan bahsedeceğim. Hani böyle içeriklerin gelmesini istiyorsanız kanala abone olabilirsiniz. Öncelikle bu kimlik bilgilerini kimlere vereceğiz? Yani bu kimlik bilgilerini güvenilir borsalara vermelisiniz arkadaşlar. Ben zamanında çok airdroplara katıldım ve kimlik bilgilerimi, telefon numaramı hep yani her önüme gelene verdim. Hani üç beş kuruş kazanalım. Verdim, verdim, verdim. Şu an, e, benim telefon numaram tüm şeylere satılmış. Forex, e, borsalarına satılmış. Onun dışında yabancı yerlerden beni arıyorlar. Yani günde üç kere dört kere beni forexçiler arıyor. Yok şu yatırım planı ile ilgilenir misiniz? Ee, şunu kullanmak ister misiniz? Şöyle böyle. Sonra beni su, su fatura şeylerine yapmışlar. Su abonelikleri, sucular arıyor falan. Yani numaramızı satıyorlar ama güvenilir olmayanlar. Yani B T C Türk, hani Bitexen, Paribu. Yani bunun gibi şeyler kesinlikle satmaz ama böyle saçma salak airdroplara girdiğinizde, telefon numaranızı, kimliğinizi verdiğinizde sizin kimliğiniz dünyanın her yerinde, bu dark web diyorlar. Dark web'de de satılıyormuş. Ee, onun dışında yani bayağı satılıyor arkadaşlar. Yani sadece güvenilir olanlara kimlik bilgilerinizi verin. Bu birinci diyeceğim. Bu K Y C, Know Your Customer, yani müşteriyi tanımak bunun amacı. Yani bu Bitcoin borsalarını banka gibi düşüneceksiniz. Hani kimlik verirken, şey verirken. Hani banka sizden devlete hani tabi olduğu için, devletin regülasyonları işlediği için B, B D D K öyle bir şey var. İşte onunla, o regülasyonlardan dolayı sizden hani kimlik bilgilerinizi istiyor, fotoğrafınızı istiyor, şuyunuzu buyunuzu istiyor. Siz bankaya gidip yapıyorsunuz ya bunu. İşte Bitcoin borsalarında siz bunu, e, internet ortamı üzerinden bilgilerinizi yolluyorsunuz. Yani bu hem sizin için iyi hem başkaları için iyi. Yani hem, hem borsalar için iyi. E, bu K Y C olmazsa çünkü bu hep kara para aklarlar. E, bu kara para aklamaya engel olma amacında bu şey. Yani sizden yerli ve yabancı tüm borsalar kimlik bilgisi istemek zorunda. Çünkü zaten yakında, e, Türkiye'de de regülasyonlar çıkacak. Diğer türlü borsalar devlete ne hesap verecek yani? Çünkü bu borsada kara para aklarlar, hani illegal işler yaparlar. Ondan dolayı öyle. Mesela, e, Binance'te Bu yüz Bitcoin'e kadar normal kimlik doğrulama. Hani telefonunuzu girersiniz. Bu isminizin üstüne e, adres ve kimliğinizde fotoğraf çekme var ya, selfie tarzı. Onu yaparsınız. yüz Bitcoin'e kadar o. yüz Bitcoin'den sonra e, böyle bir bu bunların destek ekipleriyle görüşmeler yapıyorsunuz. Hani sen necisin? Gelip sana diyor ki bu yüz Bitcoin üstü parayı nasıl buldun? Hani biraz açıklamayı istiyor ki hani illegal iş falan filan dönmesin. Onun dışında yani ülkemizdeki yerel borsalar şu an henüz devlet tarafında denetimde değil. Hani denetime gir, girme ihtimalinden dolayı bu K Y C hem onlar açısından hem bizim açımızdan çok güvenilir olacak. Yakında regülasyonlar çıkacak. Bu e, bitexen mesela bir borsa çıkardı. Mesela kimlik doğrulama yaparken sizden son üç aylık su faturasını ister. Ee, hani E-Devlet'ten ikametgah ister. Bunları verin. Hani bir sıkıntı yok. Bunlarda bir sıkıntı yok. Bakın burada bir yazı da hazırladım. Nedir bu K Y C? K Y C neden gereklidir? Burada gördüğünüz gibi yani şöyle şeylerle maruz kalmamak için bunu kesinlikle yapın. Ayrıca borsalarda mesela şifrenizi unuttunuz veya Google Authenticator kurduğunuzda kod kayboldu, giremiyorsunuz. Size ilk soracakları şey hani K Y C'yi soracak arkadaşlar size. Yani bir şunları soruyor. Yani son son üç dört işleminde ne yaptın? Hani nereden nereye en son para yolladın falan. Bir onları soruyor. Bir de hani siz kimlik doğrulama yapmadıysanız size hesabınızı geri almanız çok zor. Hani ondan dolayı kesinlikle yapın. Bakın mesela burada e, kimlik doğrulamada telefon numaramızı girdik, ismimizi girdik. Bu K Y C yaparken. Bakın bu bitexen gerçekten yani güzel bir K Y C yaptırıyor. Yani bu e, fake üyelikleri engelliyor. Burada adres onayı giriyorsun. E, evinin adresini, şehrini. Bu dosya şeklini, ikametgah falan burada söylüyordu. E-Devlet bakın diyor. Son bir ayda E-Devlet üzerine alınmış barkodlu yerleşim yeri belgesi, ikametgah. Bunu istiyor. Ayrıca kimlik onayı da istiyor. Buradan kimliğinizi bakın neymiş? Fotoğrafınızın net bir şekilde görüldüğü, T C kimlik numaranızın okunabilir olduğu nüfus cüzdanı, yeni kimlik kartı, pasaport. Bunlardan istiyor. Yani bunların hepsi bizim güvenliğimiz için arkadaşlar. Bunu unutmayın. K Y C şart. Ama kimlik bilgilerinizi her yere vermeyeceksiniz. En önemli şey bu. Benim kimlik bilgilerim önceden de dediğim gibi şu an tüm Forex borsalarında her gün iki üç kere aran-, aranılarak rahatsız ediliyorum. Hani sizin bu başınıza gelmesini istiyorsanız veya kimliğiniz her yerde dolaşsın istemeyin tabi. Hani bunu yapmayın siz. K Y C böyle arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Takipte kalın.